doksan iki.
Komiserim, komiserim, gelir misiniz be?
Alo.
Komiserim.
Alo.
Alo, komiserim hemen gelir misiniz koridora?
Alo.
Bir şey diyeceğim, gelin.
Ne oldu?
Of, nerede kal? Ha? Kom Necati komiserim.
Hı.
Benim adım da Muhammed, Muhammed.
Hı hı.
Muhammed dedi.
Muhammed ne oldu?
Başkomiserim, hani sizin mahalleniz var ya, onun orada bir tane kadın cesedi bulmuşlar, bıçaklanmış.
Hı hı. Tamam, sonra ilgileniriz.
Ama çok kötü öldürdü, boğazını bile kesmişler.
Bu tamam. Evet, evet.
Yani, hadi git cinayete.
Değil. Hı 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 hı. Başka bir cinayet var pizzacıda, tamam mı? Hani bizim e, beş yüz ellilerde bir tane pizzacı var ya, <laughs> orasında bir olay yaşandı.
Evet. Hadi ben de sana yardım. Hadi ben yardım edeyim. Hadi gidelim bak.
İşte, hayır, gittikten sonra robot bu robotların içinde bir şey kokuyor.
Başka Necati komiserim.
Ölü kokusu var lan bu robotun içinde. Bak, maskeyi açmışım.
Ben açamam. Halledeyim.
İnsan beyni var. Gözler var.
Halledeyim. Necati komiserim ne yapacağız böyle bir? Bu da bizim bozulmuş galiba bu araba.
Ya eskiden burada Fredbear Family Dinner diye bir pizzacı daha vardı. Orada bir ısırık vardı.
Onu yıkmamışlar mıydı yangında yandılar diye.
Yıktılar zaten. Yenilerini kurdular.
Bak şurada ya cami yaptılar gene.
Kaç Evet. Burası da o yeni pizzacı yani.
Onun yerine. Ee, ama cami de güzel.
Cinayet.
Necati komiserim siz eskiden namaz kılıyor muydunuz?
Evet.
O zaman gitsenize, yeni yapmışlar.
Hala.
Niye gitmiyor?
Tamam.
Hadi gidelim.
Gideceğim. Lan şurada cinayet yerine mi gideceğim? Ellerim kanlı manlı.
Evet. Bir de hoca da gelmiş yine.
Şu robota içinde robot iskeleti olmaması bir ilginç.
Ay, telefonu çalıyor benim yaptığım.
İnsan ölüsü var.
Ay beni bir daha arıyor. Necati komiserimiz. Ay Necati. Sen beni konuşurken duyuyorsun.
Maskeye girmişim seni korkut. Hayır hayır. Maskeye giymişim seni korkutmuşum.
Tamam sen beni duyuyor musun ya? Ben, ben nişanlım var benim. Ben onu konuştuğumu duyuyorum.
Tamam.
Eyvah komiser. Beni duymasın. Ay yok.
Hmm, nişanlım mı var be?
Evet. Senin de yok mu? Var.
Yok be.
Niye? Öldü mü o?
Yokmuş.
Öldü mü? Yok.
Neyse sen tamam. Şimdi bu robotun içinde bak maskeyi takmışım seni korkutmuşum.
Ben gideceğim. Komiserim, benim nişanlım hasta olmuş, ona gidebilir miyim yanına?
Dur. Dur. Maskeyi, maskeyi takmışım sen giderken, tamam mı?
Nasıl? Ay, ben gidiyorum Necati komiserim.
<laughs> Tamam.
Nişanlım.
Olayı falan incelemişim.
Gidiyorum.
Henüz bir sonuç elde edemedim. Çocuklar, velileri falan hiç ne olduğunu bilmiyormuş.
Hadi şimdi ben de listeli bir ona bakacağım.
Hayır ya, orasını değil. Bir cinayet filmi açıyorum.
Hayır. Tamam. Cinayet filminde de şeyler de var. Var ya.
Ama bu farklı.
Cinayeti anlatan şey.
Sen şu an ofistesin. Burada oturuyorsun.
Ay.
Burada o kapı var, burada da o kapı var. Kamera arıyorsun, bakıyorsun robotlara.
Ay. Ben ay. Hayır ya. Şimdi ben buna rehber şeyim rehber.
Şimdi oradaki robotlar kendiliğinden böyle kameraya bakmış.
Ay robot var.
Gözleri şey simsiyah.
Bir,
Kameraya bakıyorsun, gözleri simsiyah bir robot kameraya bakıyor.
alo. Ay. Görüşürüz. Ay hemen Necati amcayı arayayım. Ben hep senin de nişanlısın. Alo. Alo.
Alo.
Necati, ben sen nişanlı mısın?
Ne oldu?
Geri dön şimdi.
Ne oldu Elif?
Necati, bir tane daha cinayet varmış. Yardım et robota.
Ya cinayet falan değil. Robot bana bakıyor diyor.
Yok. Robot bana bakıyor şeyden, beni yiyecek çalışan beni.
Simsiyah gözleri var ve çok titriyor.
Simsiyah gözleri de var, çok kötü.
Nasıl ya? Ne alaka?
Sana fotoğrafını gö gönderdim.
Oraya akşam akşam hiçbir şekilde polis bile sokmuyorlar. Çünkü yaşandığı olaydan olmaz.
Ama sokmuşlar, gördüm.
Saat altıya kadar yaşaman lazım.
Ben şu an evdeyim, izin aldım.
Saat altıya kadar yaşaman lazım. Ve enerjini iyi kullan. Çünkü o robotların...
Tamam ben evdeyim zaten. <laughs> Korkuyorum evime gelecek diye.
O kamerayı sen nasıl aldın oradan?
Ne bileyim, hadi eve gel sen de, sen de misin?
Robot, robotlardan biri...
Hadi ben açıyorum. Ay yine bakıyor. Ay şimdi sen uyuyor.
Hello kids, my name is Bunny.
Anneciğim. <laughs> Şimdi ben şimdi yok.
Yeah.
Şimdi sen Necati gel. Ay Necati geldi.
Dun, dun, dun.
Ay sen Necati olsun. Hadi eve gel. Ay Necati. Gel ne oldu? Kurtar beni buradan. Robot buradaydı bugün.
E, robotlar burada iyi zaten.
Necati kurtar beni.
Bak çalıştırıyorsun.
Necati ben uyuyamam, sen uyuyabilirsin.
Yes, yes, yes. My name is Freddy.
Bak gördün mü Necati, korkuyorum.
Robotlara dokunduğun anda çalışıyorlar.
Çalışıyorlar, ben korkuyorum.
Senin akşam yaşadığın olayı bilmem ama bu robotlar canlanamaz.
Necati ben uyuyayım. Al sen burada uyu.
Bunların beyni yok. Baksana.
Necati sen uyu gibi.
Hi kids. My name is Chica.
Çalışıyor. Böyle tamam.
Şimdi akşam güven güvenlik
Hadi gece olmuş. Ben uyuyamıyorum. Ay uyuyamıyorum. Sen de yapsana, uyuyamıyorum. Sen uyuyakaldın. Dur şey yap. Dur buradan.
Necati.
Ne oluyor?
Ben korkuyorum, uyuyamıyorum bir türlü.
Ya o kamerada ne var ya? Üf, bana ne o kamerada? Bak robot. Bir dakika ya.
Çok korkuyorum ya.
Robot bakıyor bize.
Evet demiştim sana Necati.
Lan! Telefon kırıldı. Kamera sansürlendi bak.
Dedim işte Necati korkuyorum.
Şimdi oradaki güvenlik görevlisi onu arıyormuş.
Ben uyuyorum.
Alo, alo. Ee, yaşadığın durum neyse artık robotlar seni takip ediyor. Seni öldürmeye çalışıyor. Kendini koruman lazım. Saat akşam sabah altıya kadar dayanman lazım. Hadi görüşürüz, bye bye.
Ben şimdi uyuyor.
İşte ben
Necati neredesin? Banyoda mısın Necati? Necati.
şimdi animatroniklere bakıyormuş, tamam mı? Teknisyenlerden biri.
Hadi banyoda mı?
Dur, teknisyenlerden biri bakıyormuş animatroniklere. Hı.
Hadi banyodayım ben. Aa bunun da saçını koy. Oğlum bütün bununla da saçını koyuyorum. Banyoya gidiyor. Ha ben bakıyorum. Ay Necati abi. Hadi robot burada.
Teknisyen gelmiş. Ya korkacak bir şey yok.
Hadi şimdi ben seni banyodan çağırayım.
Öf.
Ya sen banyodayımsın. Aa bununla da yıkanıyorum. Necati çabuk çık. Sen de gelmişsin git. Ama saçını da kurutuyorsun. Necati. Oh, beni kurtar Necati.
Lan. Ya robotlar hiçbir şey yaptı mı sana? Bu, bu robotlar akıl, aklı yok, tamam mı?
Necati gel buraya.
Niye sana baksınlar? Çok saçma.
Aa, o da ben gel. Necati gel.
Bu robot tam mı korkuyorsun şimdi bak.
Necati gelme. Çok iyi bak. Saçım var kurusun.
Bir dakika lan, robot harcandı. Alo Tahsin teknisyen gel lan buraya.
Necati.
Geldim.
Necati.
Robot bozuldu. Bakayım. Hi kids. Az önce robot bozul bozulmuş da mı diyorlar, tamam mı?
Hmm. Hadi gel
Diyorsunuz. Dur.
Bir robot burada.
Hi kids. This is party. Hey hey. This is cupcake.
Gel.
Woohoo. My friends Cupcake.
Hadi bak.
Freddy, Bonnie, Chica, Foxy. Yeah.
Necati.
Of, çocukluğumda hep gittiğim yer burası benim.
Necati.
Ya bak. Neyden korkuyorsun? Tamam git buradan. Şurada güvenlik ofisi var. Neyden korkuyorsun?
Uyuyorum, uyuyorum. Uyumak istiyorum.
O robotlar izlediği sürece ol bir şey olmaz.
Hadi hadi uyuyorum.
Robotlar zaten pizzacıda. Ona niye bakıyor?
Uyuyorum.
Of.
Necati, gel seni
Tüh. Git. İstemem öyle bir şey. Şimdi kameralardan birinde robot böyle.
Hmm.
Neredesin?
Kamerada böyle yardım diyor.
Ay bu.
Kamerada ama bu, tamam mı?
Kesin bir de akşam şuradan çekeceğim. Ay, ay gösteriyor bir de bunu. Gösterme o videoyu içinde bak. Ben buraya.
Hayır, robot orada ya. Üf, kameradan bakıyorsun.
Tamam şimdi. Ay Necati nerede?
İşte akşam oluyor.
Necati seni görünce yazacaktım. Geliyor şimdi zaten. Ay Necati nerede?
Hı.
Necati gel.
Ne oldu ya?
Çok korkuyorum Necati.
Neyden korkuyorsun artık? Bıktım.
Ondan korkuyorum. Oy
Bak. Bu sebepten dolayı boşantıracaksın beni ama.
Necati.
Hayır.
Neredesin?
Hayır. Hayır. Hayır.
Sensin.
Yok.
Hadi tamam ya, sevişelim.
Ya bırak.
Gel buraya. Hayır, sevgilim. Ben sana vuracağım. Hadi sevgilim. Gel.
Hayır.
Gel. Hadi sen uyu kendin. Oo. E, Necati nerede ya?
Hmm.
Necati.
Robotlar böyle bakıyor.
Necati ya.
Seni görüyorum.
Necati nerede kaldım? Beni işten kovdurdun sana gidemedim.
Bir on an.
Ay şimdi geliyor.
Hı hı.
Gel bakayım sen sakın Necati. Yok. Necati.
Gece zaten lanetli bir gece oluyor. Animatronikler lanetli.
Ya. Hadi gel. Hadi oldu. Ay Necati geldi ya bak. Necati neredesin? Necati. Robot geldi. Senin Necati'ni söyleyeceğim. Neredesin sen? Şimdi Necati.
Öldürmüşüm seni. Robotu.
Öldürmüyorum. Kolundan öpüyorum. Hadi gel. Senin Necati var eve gel. Ay. Ah, şimdi Necati. Hadi.
Gördüm.
Necati.
Ne oluyor ya?
Gel hemen. Kolumu sardım. Gel seni yıkayayım. Otur bakayım anneyle. Yıkayacağım seni.
Ya sen nelerden iyice? Uf.